Arkadaşlar selamlar. CSGO Skins'te katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çekiliş sonuçlarımız açıklanmış. Mesela bu görmüş olduğunuz iki çekilişi aynı arkadaşımız kazanmış. Katılım sayısı bayağı az. Burada görmüş olduğunuz gibi fotoğraf ne kadar büyükse FBB kodumu kullanarak yatırdığı bakiye de o kadar büyük bu arkadaşımızın. Eğer şu andaki 300 dolarlık bıçak ve 20 dolarlık Glock çekilişime hala katılmadıysanız FBB kodumu kullanarak sizler de CSGO Skins'e bakiye yükleyerek katılabilirsiniz. Burada da yazıyor zaten. Bu kodumla ne kadar fazla bakiye yatırırsanız kazanma şansınız da o kadar artıyormuş. Mesela şurada görmüş olduğunuz iki arkadaş diğerlerine göre biraz daha şanslı. Neyse, FB kodumu kullanıp çekilişe katılmayı unutmayın. Hadi gelin etkinlik kasalarıyla katlamayı denemeye başlayalım. Hızlı bir şekilde açacağım beyler direkt. 150 dolar verip 173 dolar aldık. Bir tane daha verdik, 116 dolar. Devam. Daha iyisini görene kadar açmaya devam edeceğim ben bu kasaları. 213 dolar harika mesela. Zınk 47 dolar. Yani batınca fena batıyoruz. Katlayınca da çok katlayamıyoruz. O beni bir tık üzdü. 150 dolar geldi. Devam edeceğim. 151 dolar geldi. Şimdi beyler riskli bir kasa savaşı açacağım burada. Önceki videolarımda battığımı biliyorsunuz. Artık ben burada adam gibi katlamak istiyorum. Fakat biraz da risk alacağız tabii ki de. Onun için ne yapıyorum? Geliyorum arkadaşlar. Weapon kasasının Jester modunda açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 10 tane koyduk. Daha sonra 4 kişilik ortak modda bir kasa savaşı oluşturuyoruz. Bakalım içerisinden gizemli 10.000 dolarlık itemi çıkartabilecek miyiz? %10 şansla o gizemli item çıkıyor. Onun içerisinden de 144 dolar ile 10.000 dolar arasında item çıkıyormuş. Bakalım kaç tane çıkartacağız. Çıkardıklarımızdan da bu arada pahalı itemler gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde sıçtık demektir. Şimdi 1200 dolarlık AWP çıkardım. Gayet iyi ama karşımızdaki botlar hiçbir şey çıkartamadı. Hadi oğlum. Yani 346 dolar sadece kasa parasını kurtarıyor. Maalesef gizemli item dedik ama mutlu olamadık maalesef. Devam. Zınk yine gelmedi. Ulan AWP çıkardım. Keşke ben bu kasa savaşını normal modda açsaydım. Çünkü sadece ben item çekebildim ama tüm çıkanlar 4'e bölünecek. Şu anda felaket kötü gidiyor kasa savaşı. Hadi oğlum lütfen pahalı bir şey. Ne geldi? 163 dolar. Yani en kötü zaten 144 dolar çıkıyordu. Görmüş olduğunuz gibi 160 dolar çıkardı. Yani bu kadar az gelmesini beklemiyordum açıkçası. Hadi oğlum. 854 dolar gayet iyi. Bu da güzel. Hadi 2-3 tane birden çıksa bari ya. Feci şekilde battık arkadaşlar. Gerçekten feci. Yani 1000 dolar zarar ettik. Keşke normal kursaydım. Bayağı bir para kazanırdım ama yapacak bir şey yok. Eşit modda kurduk. Ağlamayalım.
Kendi hatamız. Şöyle 10 tane de Dragon Lore kasasından açacağım arkadaşlar. Ve bu kasa savaşını 4 kişilik underdog kuracağım lan. Böyle de bir risk alıyorum şu anda. Bu kasa savaşına 1600 dolar bakiye veriyorum. Eğer herhangi bir item çekersem hayat biter bizim için. Bakalım Underdog modda Dragon Lore kasa savaşını kazanabilecek miyiz? İlk kasamız açıldı. Buradan herhangi bir item çekmemem gerekiyor. Aksi takdirde gerçekten büyük bir kayıp yaşarız. Hadi oğlum. İkinci kasadan da bir şey çıkartamadım ama karşımdaki rakipler de hiç item çıkartamıyor maalesef. Hadi oğlum. Alex, Adrian, Isamu. Lütfen biriniz Dragon Lore çıkarın artık. Hadi lan. Oğlum en kötü Dragon Lore'un fiyatına bakalım. 6000 dolar. Ulan be, bana çıksa zaten çok üzülürdüm de. Şöyle bir izlemeye devam edelim. Yani %1 şans çok zor arkadaşlar. Şu anda 40 kasa açılıyor. Yani 100 kasa açıldığında %1 şansınız varsa çıkıyor. Hani normalde 1000 tane açtığınızda da cheat çıkmayabilir. Ya da diyelim işte bu kadar. Bir tane Dragon. Oha, 15.000 dolar Dragon Lore çıktı. 15.000 dolar Dragon Lore çıktı beyler. 3'e bölünecek. Lütfen item çekmeyeyim. Lütfen item çekmeyeyim. İşte bu kadar beyler, bakın. 1600 dolar vermiştim kasa savaşında. 5000 dolar kazandım. Harika. Mükemmel bir şans. Gamma Doppler Phase 2 karambit verdi bize. Ulan efsane katladık ya. Yemin ediyorum var ya. Son şansla efsane katladım ya. Bu kadar kötü geçen bir kasa savaşının ardından ilaç gibi geldi bana. Bir de arkadaşlar CSGO Skins'te her gün bedava kasa açabiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biz de açalım. Yani her gün açtığımız için kötü bir item gelse de üzülmemize gerek yok. 24 saatte bir açılan bir kasa bu. Açmayı unutmayın mutlaka. Çok güzel. Bir de diyelim ki arkadaşlar itemler çıkardınız ama o itemleri beğenmediniz. Envanterinize çekmek istemiyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi sitenin kendi envanterinde 10.000 tane item var. Dilediğiniz herhangi bir itemle takaslayabiliyorsunuz kendi çıkardığınız itemleri. Ama tekrar hatırlatıyorum. FBB kodumu kullanmayı unutmayın ki hem %10 bonus kazanabilirsiniz hem de çekilişlerime katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 1000 dolar bakiyemiz kaldı. Bununla da dilediğimiz gibi kasa açabiliriz arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Yeni bir kasa savaşı oluşturmadan önce şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Bu sitede arkadaşlar kasa savaşı marketi diye bir şey var. Her kasa savaşı yaptığınızda kasa savaşı puanlarınız birikiyor. Her bir 1000 puanda 1 dolara eşit. Mesela diyelim ki 6000 puanınız var. AK-47 Slate'i gördünüz ya, satın ala tıkladığınız anda arkadaşlar bu itemi CS envanterinize çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi her bir 1000 puan 1 dolara eşit neredeyse. Mesela 5 milyon puanımız olduğunda bu 5000 dolarlık kelebek bıçağını da çekebiliyoruz. Aklınızda bulunsun. Ekstra bir özelliktir. Muhakkak kullanın buradaki bakiyelerinizi, boşa gitmesin. Gerçi boşa gitmiyor da market 6 saatte bir değişiyor. İstediğiniz item gelmediyse bekledikten sonra yine açabilirsiniz.
Şimdi biraz da gideceğiz, risk alacağız arkadaşlar. 1000 dolarımız var. Bununla da artık güzel güzel kasa açabiliriz diye düşünüyorum. Üçer üçer açacağım. Slaughter kasasından açacağım. Bu kasadan %2 şansla görmüş olduğunuz gibi M9 Bayonet Slaughter çıkıyor. Ya çıkarmamız tabii ki çok zor. Ama ben bir denemek istiyorum. Zaten az önce inanılmaz katladım. Geldiği senaryoda zaten 10 katından daha fazla katlamış olacağız. Şöyle bir açmaya devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi çok yakın geçiyor ama maalesef çıkartamıyoruz. Devam kardeşim, bakiyemizi bitireceğiz burada. Hadi oğlum, sürpriz bir tane gelse çok güzel olurdu ama ulan bu da gelmedi. Vallahi geldiğini düşünmüştüm. Şöyle bir fiyatına bakalım. 204 dolar ile 200 dolar arasında. Zınk diye bir tane daha açtık. Artık bakiyemiz çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden ne yapalım? Bu kasanın şansını biraz daha arttıralım. %4 olsun. Fiyat tabii ki artıyor ama çıkma şansı da artıyor dostlar. O yüzden şöyle bir %4'ü denedik. Ulan iki tane birden şuradan gelseydi var ya, kafayı yerdim gecenin şu saatinde. Şimdi son bir bakiyemiz kaldı. Bununla da açtık ve kazanamadık. Neyse, en azından bir tane bıçak geldi. Yani bunu satar bir tane daha açarım bu arada. Açabiliyor muyum? Açamıyorum. İki tane açalım. Aha da 175 dolara iki tane açtık ve olsun. Katlayamadık ama çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Dragon Lore çıktı %1 şansla. Tertemiz bir video arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. CSGO Skins'teki kodum FBB. Sizler de kullanıp katlamayı unutmayın.